Aynı oyun bu abi ya.
Pause işareti değil mi ya?
Ha. iki ama aslında. Bak PlayStation dörde de çıkıyor.
Yeah, o yüzden oyun böyle. Şunu şu boku yapmasalar, gerçekten PlayStation beş teknolojisini kullanan böyle düzgün bir şey yapsalar var ya.
PlayStation dörde de çıkıyor. Bildiğin PlayStation dört oyunu geliyor yani. Bildiğin PlayStation dört oyunu geliyor abi. Bildiğin PlayStation dört oyunu geliyor. Sıçacağım ya.
beş niye çıktı değil mi o zaman? Niye beş çıktı yani?
Bazen para vermediğim için cidden şükrediyorum ha. Abi exclusive gelen oyunlar şaka gibi PlayStation dörde de çıkıyor exclusive'ler ya. Ve doğal olarak da beşin teknolojisini kullanmadıkları için gerçekten de geçen jenerasyondan kalma oyunların yeni versiyonlarını oynuyoruz sadece yani.
Öyle.
Harbiden Miles Morales vakası bu gene. Aynı halt yani. Harbiden Miles Morales vakası ya.
Yani konsol özel oyunların böyle olmaması lazım ya. Ya bende beş yok bak, ben dört sahibi olarak söylüyorum bunu yani. beş alanların ne günahı var? O kadar parayı dökenlerin ne suçu var yani? dörtten beşe geçenlerin.
Abi umurumda değil, parası marası umurumda değil. Oyunların gelişmesi için, oyunların ileriye taşınabilmesi için, yeni bir şeyler üretebilmesi için yeni teknolojiyi kullanmaları gerekiyor.
E yani.
Yeni teknolojiyi kullanmadıkları sürece sürekli aynı yerde çakılı kalacağız ki adamların da derdi o gibi hissediyorum bazen gerçekten.
Çok iş yapmadan.
Minimal amaçla aynı assetleri tekrar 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 kullanarak bu tarz dandik oyunlar çıkarmak yani adamların derdi.
Öyle bir şey.
Aynı oyun abi bu ya.
Dual, DualSense var.
Çevreyi yeniden, çevreyi yeniden dizayn etmişler sadece.
Tetik var, tetik diyor.
Ha süper. Yay, tetik var, harika. Titreşim var bir de, mükemmel olacak.
Yeni nesil başlangıcı hep böyle oluyor demişti. Yani özel oyunların, konsol özel oyunların böyle olmaması lazım.
Abi PlayStation dördün çıkışındaki yeni oyunlar ne bileyim üçe gelmedi yani, mesela Infamous Second Son gelmedi mesela.
üçe gelmedi bir de yani. Killzone gelmedi.
Ve onların teknolojisine göre yapılmamıştı yani. üçüncü oyunun pardon PlayStation üçün teknolojisine göre üretilmiş oyunlar değillerdi.
Hı hı.
Evet, PlayStation dördün gücünü belki minimal oranda kullanıyorlardı ama kullanıyorlardı. Bu kullanmıyor. Bu PlayStation dördü kullanıyor direkt. PlayStation beşi kullanmıyor, yeni konsolu kullanmıyor yani.
dört gelmeyecek mesela ya eski konsollara.
Umarım.
Gelmeyecek diyorlar yeminle.
Doğruladılar mı onu?
Doğrulandı mı bilmiyorum da.
Yine.
Hani tamamen PlayStation beşi kullanacakmış. Bütün gücünü, şeyini, teknolojilerini.
Umarım, umarım yani.